Günaydınlar. Kısa haftadan herkese selamlar. Bugün yayına bir değişiklik yaptık. Salim Kasap, ben katılıyorum. Semih Bey izinli olduğu için. Umarım iyi anlaşırız. Piyasalar geçtiğimiz haftanın hikayeleri borsanın vergisi, borsa işlem vergisi getirilmesi ve kaldırılması oldu ana hikaye. Aslında bütün fiyatları aşağı yukarı oynatan oldu. Piyasaya vergi gelecek düşüncesi hakim olunca borsa düşmeye başladı. Sadece bunu bağlamak doğru olmayabilir. Çünkü sonuçta tarihi zirvelerdeydi. Bir sebep her zaman aranır bulunur ama borsada işlem vergisi gerçekten hani çok ciddi bir şeydi. 100 bindeli rakamlarla 10 bindeli rakamlar arasında değişen bir takım vergi oranları ortaya atıldı ki yani bunları böyle hesapladığınız zaman piyasanın toplamda aracı kurumunun kazandığından daha fazla bir şey vergiye gidecek gibi bir durum ortaya çıkıyordu. Bu da hacmi vesaire çok aşağı çekecekti. İnsanlar buradan çıktılar ama daha sonra verginin ertelendi veya kaldırıldığı konusunda bir bilgi geldi. Mehmet Şimşek'in tweetlerinden sonra piyasa normale döndü. Bayram tatili öncesinde klasik likiditeye dönme, sonra bayramda pozisyon alma ve bugün geldik kısa haftanın başlangıcına. Vadeliye bakmadım ama yabancı vadeliler genel olarak yukarıdaydı. Altın, gümüş yukarıdaydı. Amerikan hazine tahvilleri aşağıda. Dolayısıyla bu haftanın son iki günü eğer bir aksilik olmazsa, siyasi vesaire falan problem olmazsa borsa açısından pozitif geçecektir. Tahvilleri olan, bizim yerli tahvilleri olan ile alaka devam ediyor. Dolar TL 32.50 civarından trade ediyor. Ki bu geçen haftaların 32.20'nin biraz üzerinde. Bu çok acayip bir hareket değil. O yüzden idare edebilir. Normal geliyor. Merkez Bankası dolar alımlarına devam ediyor. Döviz pozisyonu artıya geçti. Swap'la olan kanallar kapandı. Likidite yönetimini gayet başarılı bir şekilde yapıyorlar. Eğer swap'tan kaynaklanan likiditeyi dolar alışlarıyla olan likiditeyle birbirine eşleştirdiler ve o şekilde piyasada fazla likidite olmasının önüne geçildi. Bu da faizleri belirli bir yerde tutuyor. Ama faizlerde de Özellikle Merkez Bankası faiz tarafında bir olumluluk, pozitiflik, bir aşağı gelme gibi istek, düşünce olduğunu ben piyasada en azından görüyorum. Belki bu ayın toplantısında en azından düşüş yapmasalar bile düşüş yapılacağının sinyalini verebilirler. O da piyasayı pozitif etkiler. Genel olarak piyasada Haziran ayları işte şeklinde geçiyor ama Temmuz ayları geçtiğimiz yıllarda hem yabancı borsalarda hem yerli borsalarda oldukça güçlü seyirler gördük ve güzel pozitif kazançlar elde edildi. İnşallah bu Temmuz ayı da öyle olur. İşte turizmin artması işte vesaire vesaire, bunlar hepsi piyasaya pozitif olarak geliyorlar. Altın gümüş tarafına bakalım son olarak. Orada da gümüş 30 doların üstünde işlem görmeye devam ediyor. Altında 2300 desteği tutmuş gibi görünüyor. Burada eğer Amerika'da faizler düşme eğilimine girerse altın gümüşün de biraz daha yukarıya doğru gelme eğilimi potansiyeli mümkün görüyorum. Dediğim gibi yayına başlarken Amerikan vadelileri, Avrupa vadelileri hemen hemen hepsi artı seyrediyor. Bizim de bugün çok kuvvetli olmasa bile artı bir gün geçirmemizi borsada bekleyebiliriz. Herkese bol kazanç, iyi günler, iyi çalışmalar.